Aks ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Bir Kadın ve Duygu programıyla karşınızdayız. Yine yanımızda çok özel, çok değerli bir konuk var. Sakatlar Derneği Başkan Yardımcısı Hayriye Hakyemezoğlu konuğumuz. Öncelikle bizleri mekanınızda ağırladığınız için teşekkür ediyoruz Hayriye Hanım. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Öncelikle programımızda Hayriye Hakyemezoğlu kimdir? Onu sizin ağzınızda tanıyarak başlasak.
Hayriye Hakyemezoğlu kimdir? Ee, çocukluğumdan başlamak başlayayım. Ee, bir buçuk yaşında çocuk felci geçirmiş. Ee, zatüre hastası, zatüre olmuşum. Ee, bana doktor inne yapmış. Rahmetli annemlere demiş ki e, bir ay kırk gün yıkamayacaksınız demiş. Annem de dayanamamış beni e, bir ay sonra yıkamış çocukken. Ee, annem çalışıyormuş İstanbul'da fabrikada. Ee, öğlende beni emzirmeye gelmiş. Babaanneme demiş ki e, Hayriye nerede? Babaannem demiş ki Hayriye henüz daha kalkmadı. Annem odaya geliyor ki benim e, kafamı dahi tutamıyormuşum yani. Hiçbir yerim tutmuyormuş. Ki e, on aylık, dokuz aylıkken yürümüşüm. on aylıkken konuşmaya başlamış Hayriye. E, bir buçuk yaşında annem bakıyor işte Hayriye hiçbir yeri tutmuyor, konuşamıyor dahi. Üç gün evde saklamışlar beni o, o, o dönemde. Ee, üç gün sonra doktora götürmüşler. İşte e, hani bizim büyüklerimiz hocalara da gider ya, hocalar, doktorlar derken belden aşağımda kalmış.
Evet.
Ee,
Bu üç gün evde saklama olayı korkudan mı yapılacak bir şey oldu?
işte yani belki iyi olur diye etrafıma battaniye sarıyorlarmış.
Hı hı.
Belki düzelir diye kendilerince, kendilerince çözüm aramışlar.
Yani kendilerince çözüm aramışlar aslında. Sonra hastaneye gidiyorsunuz.
Hastaneye gidiyoruz. Ee, işte e, yıkadığı, yıkandığım için e, böyle olduğumu e, belki ileride düzelir diye demişler doktorlar. Ama e, belden aşağımda kalmış.
Bir buçuk yaşından beri engelli olarak hayatınızı.
Bir buçuk yaşından, bir buçuk yaşından beri engelliyim, evet.
Evet ve bir aslında bir hata sonucu olan bir şey bu. Yani gözden kaçan bir şey ya da en ufak bir detayla olan bir şey bu aslında, değil mi? Yani
Yani tabii ki öyledir ama e, tıp O zamanlar e, yıl kaç, işte yaşım da ortaya çıkacak, işte sorun değil. E, elli sekizde doktora götürüyorlar beni işte.
Evet.
elli sekizde tıp bu kadar ileride değildi.
Evet.
Keşke tıp o zaman da böyle olsaydı. Belki de ben şu an engelli olmayacaktım.
Evet.
Ama e, engelliliğim hiçbir zaman bana engel olmadı. E, Allah'ıma çok şükür e, bugüne kadar yaşadım. Bundan sonra da yaşadığım müddetçe engelliliğim bana engel olmayacak. Hayatım devam edecek.
Evet, kesinlikle engel olmayacak. Çocukluğunuz nasıl geçti?
E, altmış altı altmış yedide beni Ankara'da e, ameliyat etmişler. E, ayağa kaldırırız diye. Benim e, on sekiz yaşına kadar belden aşağım a, hissetmiyordu. E, gelişimi de sanki üç yaşındaki çocuğun gelişimi gibiydi belden aşağı.
Hmm.
E, sekiz yaşında e, başladım koltuk değneği kullanmaya. E, cihaz takıyordum bacaklarıma. O şekilde e, hayatımı idame ettirme, e, ettirdim. E, ancak e, şunu da vurgulayarak gitmek istiyorum. Hiçbir zaman kendimi özürlüyüm, enge-, engelliyim diye hiçbir zaman soyutlamadım.
Evet.
E, engelli olmayan arkadaşlar benim yanıma geliyorlardı. Oynayalım. İşte evcilik oynardık eskiden çocukken. Şimdi bilmiyorum, çocuklar evcilik oynamıyor, oyuncaklarıyla oynuyorlar.
Evet.
Biz kendimiz dikerdik bebeğimizi, işte oyuncaklarımızı hep kendimiz yapardık çocukken. Yani e, engelliliğim bana hiç engel olmadı az önce dediğim gibi.
Bu
Gayet çocukluğum da güzel geçti. Ailem e, beni bazı yerlerden sakınmaya çalışırdı. İşte oraya gidemezsin, işte gitme kızım, işte şunu yapma kızım, yapamazsın. Yapacağım derdim ve yapardım da yani.
önemli olan bu sanırım, değil mi? Kendiniz istiyorsunuz. Dediniz ki ben kendimi hiç engelli olarak hissetmedim. Bunu hissetmediğiniz sürece de kimse bunu hissettiremez.
Hissetmedim.
Hayatınızı ona göre yaşadınız çünkü.
İleride anlatacağım. Ee, engelliliğim bir tek bir yerde beni çok üzdü ve ağladım. Bir tek yerde üzdü beni.
Neydi o yer?
Ee, on se-, o, o, yirmi yaşında, e, kızımı kucağıma aldım. Bir tek orada ağlamıştım ben engelli olduğum için diye. Evde oturuyorum. O zamanlar divanlar vardı böyle karşılıklı.
Hı hı.
Kızım divanın üstünde yatıyor. Daha, e, kırkı çıkmamış. E, koltuk değneklerimi elime aldım. E, yine duygulandım şimdi. Dedim ki, e, kızımı kucağıma alayım, götürebilir miyim diye. Kucağıma aldım kızımı. Tek koltuk değneğim kolumda, diğer koltuk değneğimi şöyle bıraktım, e, divana yasladım. Kızımı bu şekilde kucağıma aldım. Yürümeye çalışıyorum şimdi götürebilecek miyim diye.
Evet.
E, tam düşecektim, kızımı, e, divana bıraktım.
Bir tek orada ağlamıştım engelliyim, kızımı taşıyamadım diye.
Evet.
Ama en zor en zor en zorum oydu yani.
En zor anı oydu olsa gerek. Evet.
Ama onu da e, hemen atlat attım. Yani baktım ki dışarı çıktığımda e, engel olmayan bayanların da e, eşlerinin çocuklar kucağında e, arabasını çocuk arabasını eşleri sürüyor genelde.
Evet.
Dedim ki hayır hiç üzülme. Yani yaşam bu. Engelli olup olmaman hiç önemli değil. Eşin götürsün. Eşim sağlamdı.
Kesinlikle. Yani sonuç olarak engelli olmasa da yardım gerekiyor böyle durumlarda.
Yani o şekilde onu da o, yani e, dayanışma, yardım, evet.
Yine yardım olacak. Evet, dayanışmayla gidecek. Peki e, çocukluk döneminize döndük. Genç kızlık döneminize geçsek. Hiç duygulanları biraz bozalım. Genç kızlık dönemleriniz nasıldı? O zamanlardan şimdiye kalan böyle gülümseten bir anı.
Genç kızlık dönemim e, gülümseten bir anıyı da e, söyleyeyim. E, biz e, benim genç kızlığım m, Selahiye'de geçti. Çünkü Selahiye'de bayağı yükseklerde. E, şimdiki e, Büyükşehir Belediye Belediyesi'nin yan tarafında kon- e, Selçuk Sineması vardı bizim gençliğimizde. Ta oradan her hafta sinemaya gelirdik. E, her hafta aile matinesi oluyordu. Sinemaya gelirdik. Bilmiyorum e, şimdi yaşıyor mu? E, engelli bir arkadaş bey hep beni takip edermiş. Çok güzeldim gençken. E, beni takip edermiş. E, bir gün benim arkadaşım da bana haber göndermiş. Demiş ki ben arkadaşınızla evlenmek istiyorum. E, benimle evlenir mi? Bir sor. Ne istiyorsa yapacağım. Arkadaş geldi bana söyledi. Karşıda yolun karşısında duruyor. O dedi bey e, engelli.
Hı hı.
Onun da çift koltuk değneği var benim gibi. Seninle evlenmek istiyormuş. Haber gönderdi. Kabul edersen az konuşacakmış. Ondan sonra e, ailesini gönderecekmiş. Ben sinirlendim tabii, dedim ki ben asla özürlüyle evlenmeyeceğim. Ben sağlamla evleneceğim. Bana gülmüşlerdi o zaman. Yani o, o bende şey kaldı. e, e, en güzel bir anı olarak kaldı. Ve e, kendimi şartlanmıştırdım, şartlandırmıştım. Ben engelliyle evlenmeyeceğim diye.
Bu şartlandırmadaki yani neydi bu düşünceye sevk eden sizi?
Neydi bu düşünceye sevk eden beni? O, bu benim düşüncem tabii ki. İki özürlünün, e, iki koltuk değneklinin e, yardımlaşamayacağını, e, çocuğu olduğunda Bir üçüncü kişiye bağımlı kalacağını düşün, düşünüyordum.
Evet.
Yani çocukluğumda bile mesela o on iki yaşından itibaren bu bende oluşmuştu. Üçüncü bir kişiye ya da işte bir e, kayınvalide ya ya da anneme, işte kız kardeşime ya da birilerine bağımlı üçüncü bir kişinin olmaması gerektiğini, eşin sağlam olması gerektiğini ben kendi adıma düşünmüştüm.
Evet. Yani birilerine yük olmamak vardı aslında belki de.
Ya, yani birilerine yük olmadan yaşamayı kendime ilke edinmiştim.
Evet.
O şekilde de devam etti ve dediğimi de yaptım sonunda.
Peki okul yılları nasıldı? Yani arkadaşlarınızın sizlere karşı davranışları.
Şimdi e, daha önce de dedim ya, ben kendimi e, engelli olarak yetiştirmek istemediğim, ancak zaman zaman okul yıllarımda e, arkadaşlar, işte beni tanımayan arkadaşlarım genelde, işte topala bak okula geliyor ha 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 diye gülerlerdi. Tabii ki e, ben şuna inanıyorum. Kadının iş yaşamındaki yeri eğer beyler, işte abileri, babaları, e, devlet, partiler kadınlara yer verirse, görev verirse ben inanıyorum ki e, kadınlarımızın, bizlerin yapamayacağı engel olmayacaktır. Başarılı olacaktır. Her konuda da başarılı olurlar.
Evet.
Ona inanıyorum.
Evet. Peki, e, ben şimdi size birkaç kelime sormak istiyorum. O kelimelerin e, sizde çağrıştırdığı bir iki kelimelik anlamlarını merak ediyorum.
Tabii ki buyurun. Buyurun.
Mesela güven kelimesi.
Güven. Ben insanlara e, çok güvenerek yaşadım. Çoğu insandan da e, çok büyük acılar gördüm. Yani o kişilerin isimlerini açıklamama gerek yok. Onlar eğer bu programı izlerlerse e, bileceklerdir.
Evet.
E, çok zaman güvensizimdir. Çünkü çok yaşadım. Güvendiğim insanlardan hep e, darbe yediğim için.
Peki aile kavramı desek? Aile.
Aile kavramı birlik, beraberlik. E, aile kavramı bence her şeyden önce e, he- bence her şeyden önce aile kavramı e, güvenmektir. Mutluluk, riyakar olmadan birbirlerine açık sözlü olmak, aile kavramı bu, bu diye. Sevgi, sevgi çok önemli.
Evet.
Ben e, ya hala o benim içimde. Ben çocuklarıma sevgimi tam veremediğimden dolayı ş- hala şu an bile içimde büyük bir ukde var. Yani s- ailede sevgi olmalı, ailede güven olmalı, ailede yalan olmamalı diye düşünüyorum. Bunlar olmadıkça ailenin güzel gideceğine inanıyorum.
Hala içimde e, bir ukde var dediniz. Bu geçen zamanın telafisi de olmuyor aslında. En büyük zorluğu da bu.
Hayır, olmuyor. Geçen se- e, geçen zamanın telafisi asla olmuyor, olmayacak da.
Evet.
Bunu ben e, yaşayıp görenlerdenim yani yaşıyor ve görüyorum.
Evet.
Ve Bir yerde pişmanım. Çocuklarımın pişmanım ya. Yani çocuklarıma zaman ayırmadığım için, çocuklarımla birlikte vakit geçirmediğim için bu bende e, devam edecek. Ölene kadar pişmanım yani. Ama buradan e, ben annelere, babalara seslenmek istiyorum.
Peki, evet.
Ben e, çocuklarıma içimdeki e, sevgiyi tam veremedim. Çocuklarıyla birlikte, çocuklarını büyüten, çocuklarıyla birlikte yaşayanlar lütfen çocuklarına sevgilerini tam versinler. E,
Konuyu biraz duygusallıktan çıkaralım istiyorum. Çünkü aile konusuna değindiğimiz zaman sizin e, önceki yaşantınıza dair çok büyük duygusallığınız var.
çok, evet.
İçimde çok büyük ukde dediniz. E, siyaset desem, siyasete bakışınız nasıl? Siyasetin içinde misiniz? Yani size göre siyaset nedir?
Ben e, siyasetin şu anda konuşmam gerekiyorsa ki bir derneğin yönetimindeyim. E, siyaset, dernekçilik.
Yani siyaset kavramı sizde ne ifade ediyor? Bir iki kelimeyle ona değinelim sadece.
Bence bana göre siyaset kavramı dürüstlük olmalı. E, konuşulan sözlerin yerine yerine getirilmeli. Yani e, yapılması gereken neyse o yapılmalı siyasette. Dürüst olmalı.
Para?
Para benim için e, mutluluk demeyeceğim de parasız hiçbir şey. O topal evlenip de e, işte çocuğu olmaz, işte e, bir şey yapamaz diyenlere karşı verdiğine inanıyorum ve ben çocuklarım olduktan sonra Selanik'e çok gittim çocuklarımla görsünler diye.
Evet.
<laughs> Gösterdim onlara. Bak işte gördünüz mü? Benim de çocuklarım var oldu diye.
Evet.
Yani yine de yapmamam gerekirdi belki. O zamanlar da yirmi üç yirmi dört yaşlarında gittim, gezdim oraları. Ondan sonra da pek gitmiyorum yani, gitmedim.
Peki son olarak toparlarsak neler söyleyeceksiniz? Neler e, Samsun'da nelerin olması gerekir engelliler açısından bakarsak ya da siz kendinizce neler yapılabilir?
Benim en büyük isteğim, yani son söylemek istediklerim, e, Samsun'daki özür engelliler adına olan engellerin kalkması, bütün işlerimizi bizim takip etmemiz gerektiğine inanıyorum. E, ve sizlere çok teşekkür ediyorum ve sizlerin desteğini her zaman yanımızda görmek istiyoruz. Çünkü e, biz engelliler olarak da, Samsun'daki büyüklerimiz olarak da sizlerin sizlerin tanıtımı olmadan Samsun'da hiç kimse bir yerlere gitmiyor. Hiç kimse bir, bir şey değil yani.
Peki teşekkür.